Halep'in Şêxmeqsut ve Eşrefiye mahallelerindeki İç Güvenlik Kuvvetleri Komutanı Akin Nujan, Suriye Geçici Hükümeti'ne bağlı grupların Şeyh Maksud kontrol noktasını hedef alarak çatışmaları başlattığını belirtti. Nujan, çatışmalarda Halep'te iç güvenlik kuvvetlerinden yaralılar olduğunu da doğruladı. Akin Nujan, Suriye Geçici Hükümeti Silahlı Kuvvetleri, yerleşim bölgelerini topçu ve tanklarla bombalayarak on yedi sivili yaraladı ve bir kadını öldürdü. Ayrıca iç güvenlik güçlerinden altı kişiyi de yaraladı. Güçlerimiz sivilleri ve Şeyh Maksud ile Eşrefiye mahallelerini doğrudan saldırılardan korumak amacıyla meşru öz savunma hakları çerçevesinde derhal karşılık verdi, dedi. Şêxmeqsut ve Eşrefiye sakinlerini savunmak için tam kapasiteye sahip olduklarını teyit eden komutan, savaş kışkırtıcısı olmadıklarını ve gerilimin tırmanmasının kimseye yarar sağlamayacağını belirtti. Şêxmeqsut ve Eşrefiye mahallelerindeki İç Güvenlik Genel Müdürü Akin Nujan, karşılıklı istek ve çabalar doğrultusunda çatışmaları durdurmak, yayılmasını önlemek ve sivillerin güvenliğini ve şehrin istikrarını koruyacak şekilde ateşkesi sağlamlaştırmak için saha ve siyasi çabaları yoğunlaştırdıklarını da söyledi. Bu arada yerel kaynaklar Şam'a bağlı çetelerin Sıveyda'nın kuzeyindeki Attail kasabasındaki sivil yerleşim bölgelerini Rima Hazem köyünden iki havan topuyla bombaladığını bildirdi. İlk top mermisi kasabanın postanesine isabet ederek faaliyetlerin aksamasına neden olurken, ikinci top mermisi de sivillerin yaşadığı bir bölgeye düştü. Herhangi bir can kaybı ise bildirilmedi.